Şifre lütfen. Yetersiz bakiye diyor.
Öyle mi? Tamam. Ee, bir de şundan bakın. Buyurun.
Tabii.
Çıkabiliriz hadi.
Halil.
Efendim?
Ya hani ödemeyi baştan toptan yapmıştık. Başka para ödemeyecektik. Sen her defasında bu yükün altına mı gireceksin?
Yani bunu dert etme şimdi, bir şey değil ki.
Halil nasıl bir şey değil. Kanser tedavisi bu. Zaten loca için bütün varınız yoğunuz ne varsa sattınız. Bankalardan krediler çekildi. Şimdi bir de benim masraflarımın altına mı gireceksin? Ben yük olacağım bir de sana.
Ya Melek, senin bana yük olduğun falan yok. Yapman gereken tek şey tedavini aksatmamak ve iyileşmen. Çünkü sen kıymetlisin. Çünkü çocukların var. Yani git gel yollarda heba olmayacaksın artık. Bak doktor ne dedi? Antep'te tedaviye devam edeceğini söyledi. Kerem de takıma girdi. Hem Defne de bu olanları atlatacak. Biz hepimiz onun yanında olacağız.
Ben sana karşı o kadar borçluyum ki. Mahcubum da.
Melek. Hadi çıkalım. Hadi.